Merhaba dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda Bitcoin'in güncel teknik analizini yapacağız. Destek direnç noktaları, olası düşüş ve potansiyel yükseliş hedefleri hangi seviyelere kadar olacaktır? Bunlara tek tek değineceğiz. Öncesinde bir hatırlatma, hala kanalımıza abone olmadıysanız dostlar ve bir saniyenizi ayırarak kanalımıza abone olursanız gerçekten çok sevinirim. Ayrıca analizlerini yapmam istediğiniz coinleri de yorumlar kısmında belirtirseniz bu coinlerin de analizlerini yaparız. B T C'de dostlar güncel fiyatımız yirmi dört bin altı yüz altmış beş dolar seviyesinde ve günlük bazda üst Bollinger Bandı tekrar denendi arkadaşlar. Biz ne dedik geçtiğimiz videoda? yirmi üç bin sekiz yüz elli beş önemli direnç, üzerinde gelip gelecek bir kapanış, yirmi altı bin beş yüz on sekiz getirme potansiyeli taşıyor. E nitekim denendi, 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 kapanış gelmedi, satış yedi, denendi, denendi. En sonunda zayıf da olsa üzerinde bir kapanış gerçekleştirdi. Tutunumu başardı ve yirmi altı bin beş yüz on sekiz yolculuğunu başlattı dostlar. Neden böyle yirmi altı bin beş yüz on sekiz emin konuşuyoruz? Şu düşüşten dolayı. Yani pek arada direnç yok arkadaşlar yani. Şuradaki yükseliş önemli dirençti burası eskiden. Ancak kırdıktan sonra sert hareketler geliyor yani, bunu belirtelim sizlere. E kırdı. E şimdi yirmi altı bin beş yüz on sekize sert bir hareket görme ihtimalimiz var. Eğer kırar ise dostlar bu sefer haftalık bazda orta Bollinger'i takip edeceğiz. Nerede? yirmi dokuz bin üç yüz elli seviyesinde. Yani potansiyel olarak gidebileceği seviyenin yirmi dokuz bin beş yüz dolar seviyesi olduğunu, hatta otuz bin üç yüz seksen dolar seviyesine kadar bile bir yükseliş gerçekleştirebileceğini söyleyebilirim sizlere. yirmi altı bin beş yüz on sekizi kırıp üzerinde tutunursa ama bu mümkün olur dostlar. yirmi altı bin beş yüz on sekiz şu an için potansiyel hedef duruyor. Olası geri çekilmede yirmi üç bin sekiz yüz elli beş takip edilecek dostlar. Altına kırmadığı sürece hiçbir problem yok. Bu yükseliş gelecektir. Ancak altına gelebilecek bir kırılımda da e, potansiyel olarak hedef yirmi bir bin beş yüz dolar seviyesi gibi görünüyor. E, negatif ekstrem bir hareket olmadığı sürece B T C tarafında korkulacak bir şey yoktur dostlar. E, ayrıca haftalık bazda da orta Bollinger Bandı üzerine atabilirsek biz B T C'de gerçekten güzel yükselişlerin devamının geleceğini de söyleyebiliriz sizlere. B T C'de kısa vadede bu seviyeleri takipte kalacağız dostlar. Onun dışında Bitcoin için söyleyeceğimiz başka bir şey yoktur. Videomu izlediğiniz için hepinize çok teşekkür eder. Hepinize bol kazançlar dilerim.